Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elmadan püre yapacağız. Ardından bu püreden de çok güzel bir pasta elde edeceğiz. Şimdi malzeme listemizi not ettiysek hemen yapım videosuna geçebiliriz. Hadi buyurun. Pastamızın yapımına kekimizle başlayacağız. Bunun için de oda sıcaklığındaki yumurtalarımızı bir kasenin içerisine kıralım. Şekerimizi de ilave ettikten sonra mikser yardımıyla beyazlaşana kadar iyicene çırpalım. Çırpma işlemimiz yaklaşık üç dakika sürecek. Şimdi de vanilya şekerimizi ilave edelim. Ve pütürlük oluşmaması için her kekte yaptığımız gibi unumuzu elekten geçirelim. Kabartma tozu. Bundan sonrasında mikser kullanmayacağız ve spatula ile yavaşça karıştıracağız. En sonda erittiğimiz margarinimizi kattıktan sonra biraz daha karıştıracağız ve hamurumuz hazır hale gelecek. yirmi dört santimlik kelepçeli kalıbımızın altına yağlı kağıt serdikten sonra hamurumuzu içerisine dökelim. Hamurumuzu yaydıktan sonra içerisindeki baloncukların giderilmesi için tezgaha bir kere kalıbı vuralım. Önceden ısıttığımız alt üst ayarlı fırınımızda kekimizi tam yirmi dakika pişirelim. Ve işte nar gibi kızarmış kekimiz de hazır. Şimdi de elmalı katımızı hazırlamak için elmalarımızı güzelce soyalım ve içlerini temizleyelim. İki tane elmamızı bir tencerenin içerisine irice doğrayalım. Kalan bir büyük elmamızı da küp şeklinde doğrayıp bir kasenin içerisine alalım. Ardından üzerine de yarım limon sıkıp kararmasını engellemesi için bir kenarda bekletelim. Tencerenin içerisindeki iri elmaların içerisine elli mililitre suyumuzu dökelim, altını açalım ve on beş dakika iyicene yumuşayana kadar kaynatalım. Tamamen yumuşamış olan elmalarımızı şimdi rondodan geçirip püre haline getirelim.
Bir paket vanilya tozumuzu kasenin içerisine alıp üzerine elma suyunu dökelim ve güzelce karıştıralım. Püremizin altını tekrardan açalım ve vanilyalı pudingimizi ilave edelim. Küp doğradığımız elmayı da ilave ettikten sonra sürekli karıştırarak kaynama noktasına getirip kıvam almasını sağlayalım. Güzelce katılaşmış olan püremizin içerisine şimdi tarçınımızı ilave edip son bir kez daha karıştıralım. Kalıbından çıkarmadığımız kekin üzerine şimdi de pişirdiğimiz elma püresini dökelim. Kekin her yerine eşit bir şekilde dağıtalım. on beş yirmi dakika sıcaklığının geçmesi için bir kenara alalım. Bu arada kremasını hazırlamak için sıvı kremayı bir kasenin içerisine alalım. Üzerine pudra şekerini döktükten sonra iyicene çırpalım. Vanilya şekeri ve krem beyaz peyniri de ilave ettikten sonra mikser yardımı ile güzelce katılaşana kadar çırpmaya devam edelim. Püremiz hafif ılıdıktan sonra şimdi de soğuk kremamızı üzerine güzelce yayalım. Buzdolabına kaldırıp tam iki saat dinlendirelim. iki saat dinlendirdiğimiz pastamızı kalıptan ayırmak için bir bıçak ya da spatuladan yardım alıp kenardan güzelce ayıralım. Üzerine tarçınla desen yapmak için ben bir şablon kullandım. Bu şablon benim elimde vardı. Siz de kullanmak isterseniz kırtasiyelerde stencil adı altında bulabilirsiniz. Yoksa eğer tarçını normal, e, süzgeçle de üzerine serpebilirsiniz.
Ve işte sonunda iki saat dinlendirip şablonla süslediğim nefis elma püreli pastam da hazır. Elmanın tam mevsimiyken bu değişik ama enfes pastayı yapıp yemenizi çok isterim. Her tür geri dönüş ve sorunuz için de ben her zaman buradayım. Umarım videom ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.